Değerli basın meslektaşlarımız ve sayın basın mensupları. Bugün burada toplanmamızın amacı taşkınlık yapmak değil, yol kapatıp vatandaşa eziyet etmek değil, birilerini makam koltuğundan etmek hiç değil. Burada olmamızın amacı yıllardır süregelen ve günümüzde iyice arttırılmış olan taksici esnafına karşı yapılan haksızlığa dur demektir. Değerli meslektaşlarım, bugün burada olmakla birileri tarafından fişleneceğimizi çok iyi biliyoruz. Buraya gelmek isteyip de fişlenirim korkusuyla birçok meslektaşımız bugün buraya gelememiştir. Bizler buraya gelemeyen meslektaşlarımızın da haklarını savunmak için bugün buradayız. Mevcut olan yönetim ile bazı durak başkanları işbirliği yaparak taksici esnafımızı mağdur etmektedir. Birçok durak komşu duraklar ile bilinçli olarak sorunlu bırakılmaktadır. Taksicilerin birlik ve beraberlik içinde olması engellenmektedir. Her iki durağa da aynı vaatle verilerek iki tarafa da şirin gözükülmektedir. Değerli meslektaşlarım, bugün burada toplanma kararı almamızın sebebi bize karşı yapılan sahtekarlığı başka meslektaşlarımıza da yapılmasınlar diye bizler durak durak gezmeye ve bize yapılan alçakça oyunu meslektaşlarımıza anlatalım. Bizim düştüğümüz tuzağa düşmesinler istedik. Durakları gezdikçe gördük ki bizim gibi birçok durağa oyun oynanmış durumda. Bizler de bu durumlar karşısında birlik beraberlik harekatı başlatalım istedik. Bize oynanan oyunu birçok duraktaki meslektaşlarımız bilmektedir. Bize iki durak birleşin teklifiyle gelindiğinde aynı bölgedeyiz, neden olmasın diyerek hemen kabul ettik. Şoförler odasında hazırlanan birleşme taslağına imza attık. Gel gör ki mahkeme kararı ile elde ettiğimiz belgede bizim imzaladıktan sonra birçok ekleme yapılmış. Yapılan bu eklemeler ile yeni gelen on beş plakayı haberimiz olmadan onaylamış olmuşuz. Yapılan sahtekarlık ortadadır. Bizler hukuk mücadelesine başladığımızda bizlerin aidat paraları ile oda tarafından tutulan avukatlar yine biz taksici esnafa karşı savaş açtırılmaktadır. Yani kendi paramızla kendimiz vurulmaktayız. Taksicilerin yürürlükte olan yönetmeliğine göre odanın uygun görüşü U K E M'nin onayıyla birlikte birilerine rant sağlanmaktadır. Değerli meslektaşlarım, biz taksiciler birlik, beraberlik ve dayanışma içinde olduğumuz sürece her türlü haksızlığın üstesinden gelebiliriz. Cesur olalım, birlik ve beraberlik ve dayanışma içinde olduğumuzu gösterelim. Birlik, beraberlik ve dayanışma günümüz kutlu olsun. Teşekkürler.
Avukatımız da e, konuyla ilgili birkaç basın açıklaması yapmak istiyor.
Burada taksici esnafının yaşadığı mağduriyetin Antalya kamuoyu tarafından bilinmesi amacıyla bu açıklama organize edildi. Ee, U K O M E'nin kararıyla Taksi yirmi dört ve Boğaçayı Taksi birleştirilerek Hurma Taksi Durağı adı altında birleştirilmiş ve mevcut yirmi taksi sayısına on beş adet de ek yapılmıştır.
İnadına barış, inadına barış.
Mevcut e, çalışan yirmi taksi durağı kadar neredeyse bir o kadar da ek yapılması mevcut çalışanların e, her noktasından etkilemekte ve e, duraktaki çalışma huzurunu, çalışma barışını e, zedelemektedir, zarar vermektedir. Şöyle, U K O M E kararında e, alt komisyon kararı uyarınca e, kabul edilmiştir. Alt komisyon kararında açıkça mevcut çalışanların onayı alınarak bu eklemelerin yapılabilmesi e, önerilmiştir. Fakat çalışan yirmi taksicinin hiçbirinin durağa on beş adet plaka eklenmesine muvaffakati yoktur, onayı yoktur. Bu hukuka aykırı idari işlemin iptal edilmesi amacıyla Antalya ikinci İdare Mahkemesi iki bin on beşe o bin yüz elli üç esas sayılı dosyasından idari işlemin iptali davası açılmıştır. Yargılama devam etmektedir. Buradaki hukuka aykırılık mevcut çalışanların onayı, muvaffakati alınmadan sanki varmışçasına gösterilerek e, U K O M E kararının çıkarılmasıdır. Bu haksızlığın, bu yaşanılan mağduriyetin e, Antalya kamuoyuna tekrar e, iletiyoruz. E, burada amacımız hukukun uygulanması, hukukun üstünlüğü, her kurumun, her bireyin de hukukun üstünlüğüne saygı duymasıdır. E, bu anlamda kamuoyunun bilgilerine, takdirlerine sunuyoruz.
Ben e, meslektaşlarıma, burada olan meslektaşlarıma gösterdikleri cesaret örneğinden dolayı ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Ve inşallah bu etkinliğimiz daha da gidecek. Yani haksızlığın önüne geçilinceye kadar biz durmayacağız, durmak istemiyoruz. Mutlaka adalet yerini bulmalı. Ve inşallah muvaffak olana kadar devam edeceğiz. Herkese teşekkür ediyorum.
Ben beş senedir mağdur bir bayanım ve tek, tek olarak bayan olarak taksileri hep destekliyorum ve arkasındayım. Mehmet Ali Başkanımıza da öyleydi ama sahtekar çıktı. Beni beş senedir kandırdı. Yenge tamam boyunu bana ver, şöyle böyle diye.
Taksi durağınız var mı sizin?
Az takside durağım var benim, plakalarım var.
Hı hı.
Arabayı bir süre eklediler. Kendisi e, şey başka dışarıdan araba kattı. Bir tane arabası olan üç tane araba kullanıyor. Benim iki tane eşimin vardı. İkisini de bana yaptı. İki plakam var.
Ama e, al hazırladı, tamam yenge dedi, yapmadı. U K M'ye verdim, U K M değişecek. Şöyle böyle e, gittik U K M'den dört senedir e, meğersem dilekçe falan vermemiş. Hiçbir şey yok yani. Bu, bu sahtekarlıktır. Beni kandırmak, mağdurum yani.
Mağdursunuz yani.
Beni kandırıyor, şikayetçiyim ve artı ben ona e, eşim de çok çalıştı, itfaiyede çalışıyor mesela.
Şikayetçi oldunuz mu?
Onun için oy topladık. Yani bu mudur karşılığı? Bu yani o kadar onun için çalıştık ama bize hiçbir şey yok. Faydası yoksa hiç boşuna istifa etsin gitsin. Orada durmasın, anlamı yok yani. Ama onda Allah ona yedirmesin çocuklarını, ileniyorum yani. Bunu da duysun, görsün, bilsin. Burayı kestiniz mi?
Taksi olarak konuşuyorum. Varsa Köprüsü'ne bizim sınırımızın dışında beş yüz metre kare, beş yüz metre ilerimize zil taktırdılar.
Neden alkışlamıyorsunuz beni? Başkana destek.
Varsa komple on kilometrelik sınır verdiler ve bizim sınırımız merkezimizden beşer yüz metre pergele çizdiğimiz zaman beşer yüz metre, yedi yüz metre bir sınır verdiler bize.
Ben onu destekledim. Yıllardır destekledim. Benim işimi yapmadı.
Ve Varsak Köprüsü'ne dört tane araba, beş tane araba soktu. dört tane arabayı da bir kişiye kiralamışlar.
Ben onu destekledim.
Ve bu da nasıl olur onu da bilemiyorum. dört arabayı bir kişiye kiralamışlar.
Ben özellikle eşime verdim.
Artı bir kişi de almışlar.
Şey, Cemil verdi.
dört araba koyup kaçak bir durak hazırlamışlar ve on kilometrelik sınır vermişler.
Bize karşı bir şey dedi. Tamam dedim. Benim işim daha iyi. Artık karşısındayım yanlarındayım.
Biz de her türlü eyleme katılacağız ve eylemlerimiz dalga dalga büyüyecek.
Gitti Varsak taş kesene bir sürü yer ev yaptı adam, bile yaptı.
Mehmet Ali Başkan'a da buradan söylüyorum.
Yıkmadı.
Siz hangi duraktasınız?
Marka Antalya durağındayım.
Ya bizim gazeteci yeğenim de vardı
<clears throat>
Sizin konunuz neydi?
ama işte o Asat'ta çalıştığı için izin alamıyorlar dedi.
Beş tane de bize yazıldı.
Serbest değilmiş.
Bizim irademizin dışında.
Dava açtınız peki efendim?
Dava açmışım. İkinci İdare Mahkemesi'nden.
İşte olmuyor dediğini. Evet.
Bunun arkasındayız.
Önce Kanal D'de çalışıyordu.
Şikayetçisiniz.
İşte ben de onunla konuşacağım.
Şikayetçiyiz.
Basın açıklamamızın amacı Antalya'daki taksici esnafına yaşadığı sorunu dile getirmek, bu konu hakkında Antalya kamuoyunu bilgilendirmektir.
Evet.
Bilindiği gibi Konyaaltı ilçesinde Taksi yirmi dört ve Boğaçayı taksi durakları birleştirilmiş Hurma taksi durağı adı altında mevcut yirmi plakaya da on beş plaka ek yapılmıştır. Ee, bu kararı içeren U K O M E, kararında her ne kadar mevcut taksi e, durağında çalışanların onayının alınması olarak belirtilse de bu yirmi kişinin